Merhabalar sevgili izleyiciler, Nesli Yaşam'dayız. Her gün olduğu gibi yine sizlerle beraberiz ve gündemdeki e, tüm sorunların aslında raporlarını tutmaya, bilgilerini sizlere vermeye ve bir farkındalık yaratmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta çok acı günlere uyandık ve Bolu Kartalkaya'daki bir otelden yükselen dumanlarla beraber pek çok çığlık işittik. Ve hepsi de içimize gerçekten çok çok büyük yaralar açtı. yetmiş dokuz canımızı hiç olmaması gereken ve hatta gerekli yönetmeliklerdeki uygulamaları yerine getirdiklerinde tek bir kişinin bile burnunun kanamayacağı bir faciada maalesef kaybettik. Ve biz şimdi bu faciaya neden sebep oldu, neler sebep oldu, ne eksiklikler vardı ve nerede yanlış yapıyoruz tekrar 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 her oda başkanımızla, her akademik oda, odayla konuşmaya elbette ki devam edeceğiz ve sizlerin sesi olmaya çalışıyor olacağız. Bugün stüdyomuzda Mimarlar Odası Bursa Şube Başkanı Şirin Rodoplu Şimşek var. Şirin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Neslihan Hanım.
Çok sağ olun.
Ay, ben teşekkür ediyorum.
Hiç kırmıyorsunuz, her zaman geliyorsunuz. Sizinle konuşmayalım da kimlerle konuşalım biz bunları?
Her zaman. Ama siz de çok duyarlısınız. Çok teşekkür ediyoruz. Çok da hakimsiniz konularımıza. Ee, az önce de konuştuk. Hakikaten bizi kamuoyuyla buluşturma noktasında çok önemli görevler üstleniyorsunuz.
Sağ olun, hep birlikte.
Kamusal misyon hepimiz için çok kıymetli.
Gerçekten öyle, tamamen kamusal misyon.
Evet. Evet.
Çünkü orada biz de olabilirdik, bizim çocuklarımız da olabilirdi. Bu işin sizi bizi yok. Tamamen insani boyutuna bakıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hiçbir canımızın burnu bile kanamasın. Hiçbir evladımız, hayatını hiçbir insanımız kaybetmesin.
Kesinlikle.
Şimdi bu tabii ki bir facia olarak geçti. Ama aslında bana kalırsa bir faciadan öte bir ihmalkarlıklar zinciri diye düşünüyorum.
Hatta bence cinayete teşebbüs diyebiliriz. Bak ben net söylüyorum.
Belki de öyle yargılanmaları gerek, değil mi?
Siz bitirin, ben açıklayacağım zaten.
Evet, bu da başka bir başlık. Çünkü e, hani trafikte bile bir kazayla birisini öldürsünüz, cinayete teşebbüsten yargılanıyor olabilirsiniz. Bu da öyle. Üstelik de bu kadar çok canın kastı, yani olayda bir kast var kesinlikle. Ve oluş süreçleri hakkında ön raporları hep birlikte okuduk. Hepimiz okuduk, biliyoruz. Daha net bir bilirkişi raporu çıkmadı ama görünen köy kılavuz istemez ki çok eksiklik var ve buna rağmen sezonda açılan, insanlara devasa paraları oraya alan ama hiçbir şekilde önlem almayan bir kurum söz konusu. Şimdi e, ben sizden Mimarlar Odası olarak, çünkü hepimiz biliyoruz ki bir e, inşaatın inşa edilme sürecinde siz hep birlikte bir işlem yapıyorsunuz ve bu e, buranın yayına açıl, hep yayına diyorum, işletmeye açılabilmesi için de bir takım belgeler, sizlerin imzaladığı evraklar, yapılması zorunlu kılınan pek çok yönetmelik, kural, kanun var.
İşletmeye, evet. Evet.
Nerede peki şu anda bunlar?
<laughs> Ee, şimdi çok güzel değindiniz. Aslında ben sonraki süreçte e, otelin yapımı ile ilgili çok güzel başarı hikayesi de okudum. Bakarsanız aslında bunun işte e, kurucusunun çok güzel bir hikayeyle başladığı ama işte sonraki kuşakların ne hale getirdiğini ya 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 Dolayısıyla şimdi bir öyle bir hikaye, bir de şu an bugün artık birçok insana mezar olmuş bir e, otel bitti.
Hepimiz okuduk onu, evet. Bir orman mühendisinin hikayesi aslında, değil mi?
Bütün o hikaye çöp oldu. Yani maalesef Türkiye mal oldu ve e, aslında bilimden ve teknikten uzaklaşmanın gene neye yol açtığını böyle gözümüze soka soka e, yaşadığımız bir facia oldu.
Maalesef. Ve Türkiye'ye mal oldu artık bu.
Şimdi bu bir süreç, az önceki sorunuza istinaden e, konuşmak gerekirse şu günümüzde herhangi bir yapı yaparken zaten binaların yangından korunması hakkında çok katı maddeleri olan yönetmeliklerimiz var.
Hı hı. Evet.
Ama şimdi bunlar mevcut binalar, çok eski yapılmış binalar. Bunlarla ilgili e, yapım olarak ilaveler yapılmamakla birlikte yapılamadığı durumlarda alması gereken tedbirler var ve kesinlikle tavizsiz alınması gereken te- tedbirler var. Bugün biz herhangi bir ortamda bir bina fonksiyon değiştirdiğinde öncelikle yangından olurunu alması istenir. Pratikte bunun işleyişi budur. Eski bir binada olabilir, illa yeni olacak diye bir kaide yok.
Evet, değil mi?
Mutlaka bunun gereklerini sağlarsınız. Yangın merdiveni eksikse içeride sağlayamıyorsanız dışarıda ek bir parça olarak eklersiniz. Bununla ilgili çok zorladığınız koşullarda hiç yanmaz malzemelerle de çözümü vardır. Yani böyle yapısal olarak bir eklenti bir şey yapamayacak durumdaysanız, öyle fiziki olarak koşullar tutmuyorsa malzeme olarak yanmaz sınıftan malzemelerle hiç alevin dağılmasını önleyecek şekilde özel e, sınıfta yapı malzemeleri var.
Öyleymiş, evet. Malzemeleri var.
Ve bu, bu çağda, bu teknolojide, bu imkanlarda erişilemezliği çok da kolay erişilebilir.
Hı hı.
Her yerde bulabileceğiniz malzemeler. Burada aslında e, oteller zaten Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı biliyorsunuz.
Hı hı.
En temelde kültür ve turizm, oteller, pansiyonlar, yurtlar artık Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın e, tekelinde.
Evet, denetlemesi onlara bağlı.
Ha ara işlemler için tüm izinlerini Turizm Bakanlığı'na bağlı yürütmek zorundalar. Onların kontrolünde. Tabii ki Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bünyesinde bir itfaiye birimi yok. Ama ne yapar?
Evet.
Yerel idarelerin birimleri bakanlıkların veya işte devletin ilgili kurumları için o işleyişte talepleri karşılarlar.
Bakanlık adına bunu denetler. Değil mi?
Şimdi herhangi bir e, yapı işletmeye açılacağı zaman bir otel yapısı, bununla ilgili her şeyden önce mimari tespiti yapılır. Mimari tespit yapıldıktan sonra gerekli yangın incelemesi yapılır. Olmayan şartlar, mimaride toparlanamayan şartlarda bunu nasıl malzeme sınıfıyla ne şekilde toparlanabilir? Bunun e, çoklu mühendis ve mimarlar oturur bir arada çalışır.
Hı hı.
Yani mimari kurtarılabilecek şeyler yapılır. Yani fonksiyonel çözümler, merdivense merdiven ilavesi yapılır, malzeme seçimleri yapılır. Bununla mukabil makine mühendisi, elektrik mühendisi eş zamanlı çözümler üretiriz biz pratikte. Şimdi bununla ilgili süreç e, başvuru yapıyor. Zaten Aralık ayında bir başvurusu gel. Yani aslında bakanlığın yayınladığı bir genelge var.
Maalesef.
Mevcut yapılar veya yeni yapılacak tüm yapıların işte iki bin on iki Aralık sonuna kadar işte şu şartları sağlaması, yani bütün bu geçerlilik belgelerini alması yönünde bir genelgeleri var.
Tamam, bir tarih, tarihi var.
Bu genelge tebliğ ediliyor. Onlar da farkında, bu süre geçiyor, tamamlamaları lazım. Zaten o başvuru, hani şu an kamuoyunda dolaşan e, bir liste var yoklama itfaiye açısından.
Tabii itfaiyenin yaptığı.
Esas bu dosyayı tamamlamak üzere E, o zaman oradaki Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na başvurusunun sonucu. Başvuruyor. Tabii orada geçer şey alamıyor. İtfaiye birimleri titiz oluyor belediyelerde. Bizim Bursa'da mesela çok titizdir. En korkulan birimlerden bir tanesidir.
Ne güzel, ne mutlu, çok şükür.
Evet evet. Çok da değerli arkadaşlarımız var.
Vallahi çok sevindirici.
Hakkını hiç yemeyeceğim. Metre metre ölçerler, santim santim ölçerler.
Oh ne güzel.
Kurtarmazsa işte bunun koşulları vardır. En e, odanın çıkış noktasından kaçışa kadar kaç metre, işte on beş ise on beş elliyi kabul etmezler.
Vallahi sağ olsunlar.
Buna göre çözüm isterler vesaire vesaire. Hakikaten şeydir. İlave bölücü duvarlar ekleriz biz, koridorlar ekleriz, merdiven sağlarız.
Bir de işletmenin çalışma alanına göre de herhalde koşullar değişir.
Elbette fonksiyon, elbette işte o yüzden mimarlık ve mühendislik disiplinleri yan yana bunun kararlarını verirler.
Hı hı.
Şimdi İtfaiye Daire Başkanlığı'na ulaşıyor. Orada tespitler yapılıyor. O raporla başvuruyu tamamlayamayacağının farkında. Belediyeden geri çekme talebinde bulunuyor. Evet, belediyeler geri çekme dilekçeleri kabul ediyor ama işte oradaki arkadaşımızın da zafiyeti, aslında çekiyorsun da burada bir facia var.
Bir bilgi. Evet.
İnsani vasıfta duyurması lazım. Böyle bir zorunluluğu hani hukuk bağlamında olmasa bile insani olarak duyurması lazım.
Evet. Olmasa bile. Hı hı.
Geçe, gelelim işin en temel konusuna. Ee, aşağıda ne olursa olsun, nereye bağlıysa bir şeyin idaresi veya yetkisi esas kurumdur sorumlu olan. Ben Mimarlar Odası'nda hangi birimde sorun olursa olsun ona buna laf atmam, idaresi sorumludur değil mi? Yönetimi bağlı olduğu yer sorumludur.
Evet. Evet.
Şimdi burada kalkıp da Kültür ve Turizm Bakanlığı doğru düzgün bir denetleme yapsaydı, Aralıkta süre sona ermiş, bununla ilgili herkesin bu geçerlilik raporlarını, işletme raporlarını güncelleyip güncellemediğini kontrol etseydi zaten bunun bütün açıkları çıkacaktı ortaya.
Evet.
Ve kapat, tavizsiz kapatılsaydı orada bir tane otele bunu yapması diğer bütün olmayan otellerin de hareket etmesine sebep olacaktı.
Evet. Evet.
Aslında şu an yangın orada oldu ama diğerleri de eminim yetersizdi. Yangından sonra herkes tedbirleri almaya çalıştı.
Evet.
O kadar basit, çok güzel laf ettiniz başlarken, cümle ettiniz. Gerekli tedbirler alınsa bırakın kanamayı, sadece bölgesinde mutfakta gerçekleşen bir alevlenme ve söndürülme olacak.
O kadar.
Daha orada başlayan ihmal zinciri, işte e, endüstriyel mutfakların olduğu otellerde, hastanelerde daha mutfakta söndürme sistemleri olur.
Tabii. Tabii, tabii, tabii öyleymiş.
Yağmurlama diyoruz, sprinkler sistemleri, davlumbaz vesaire, bunun donanımı buna göre olur.
Aynen öyle. Hı hı. Ocakların olduğu yerde. Peki yönetimsel boşluk ayrı zaten, biz söndürürüz demeleri ayrı garabet.
Kesinlikle. Daha oradan panik olması, eğitimsiz personel olması ki eğitimler her türlü donanıma rağmen zorunludur, tatbikatlar yapılmak durumundadır.
Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Bu da yapılmamış. Hepsi o kadar, her şey üst üste denk gelmiş. Bilinçsiz, eğitimsiz personel, akabinde e, gerekli donanımı olmayan fiziki e, mekanlar, oradan personelin zaten panik halinde uyarmaması, her şeyden önce bir duman kokusu çıkar çıkmaz, yangın, e, karbon monoksit kokusu çıkar çıkmaz alarm sisteminin devreye girmesi lazım.
Şartlar.
Hadi söndüremedin, hadi gerekli donanımın yok. İnsanlar en azından kaçış zamanı tanırsınız. Alev Yangın büyüyor insanlar uyurken, üzerinden bir saate yakın vakit geçiyor ve ondan sonra farkına varıyor insanlar. Evet. Gerçekten kaçış merdiveni, yangın merdiveni dediğimiz birimler yerinde olsa dahi koridorlar zaten baca vasfına dönüşmüş artık. Duman sarmış, oraya kaçması mümkün değil insanlar. Ki o da eksik.
Aynen öyle.
Hani kaçış merdiveni, yangın korunumlu merdiven şu an konuşuluyor, var mıydı yok muydu? Ondan önce uyarı sistemi, alarm sistemi, ilk sirenlerin bağırması lazım. İnsanlar uyanıp tahliye olması lazım. Normal şartlarda işte dakika süresi vardır. Şu kadar tahliye.
Hiçbiri mi yok? Aşağıda personel var. Tek tek gidip odalara...
Hiç yani personel bağırmayı geçmiş, elini yani kapılara vurmayı geçmiş, hiçbir şey yapmamış, kendini kurtarmışlar.
Evet, evet.
Orada insanlar kalmış, o alev çoğalmış ki yangın bulduğu her boşlukta alev, duman çok hızlı hareket eden ve çok kontrol, yani e, gerekli şartlar yoksa müthiş e, hızlı büyüyen bir faciadır yani. Dolayısıyla bütün boşluklar baca vasfını almış, dumanla dolmuş, insanlar odalarında kalmış ki odalarında gerekli donanım olsa, bakın o bile hani oraya kadar geldi duman. Odaların kapısı, otellerin kapısından itibaren gene sızdırmazlık ve yanmaz donanım olsa gene kurtulacak insanlar.
Evet. Evet. Öyleymiş zaten.
O da yok. Yani o kadar e, yukarıdan başladığı noktadan son noktaya kadar hiçbir gerekli donanım yok.
Hiçbir şey yok.
Bir de zaten aksi gibi yanıcı malzemeler, halı kaplamalar, ahşap kaplamalar, yani alev anında çok büyütecek, çok hızlı alevlerin yayılmasını sağlayacak.
Evet. Yangını büyütmüş.
Yani insanlar mezarlarına gitmişler. Ve ben o yüzden diyorum gerçekten burada savcının yerinde olsam tabii ki kimsenin işine karışmıyorum ama zor bir iş.
Çok zor bir iş.
Bu e, ihmal bir nevi cinayete fırsat vermek gibi olmuş.
Evet.
Çünkü bunun kimin yaptığının önemi yok, ne şekilde başladığının önemi yok. Bu kadar tedbirsiz bir ortamda siz buna meydan hazırlamış oluyorsunuz. Ve bu kadar insan, bakın kaç tane çocuk kaybettik orada, yetişkeni ve şey çocuk.
Evet. otuz altı.
Yani öğretmenler ağlıyor bir taraftan, aileler ağlıyor, perişan oldu. Bir daha oradan kurtulan insanların hayata normal devam etmesi mümkün değil. Biz dahi devam edemeyeceğiz. Ben kar ve otele şey oldum.
Edemiyoruz tabii.
Ön, ya, ön yargı psikolojimiz bozuldu yani.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
Kimse, herkes tatil programlarını iptal etti. Yani o kadar e, üzücü bir vakaya dönüştük, toplumsal travmalara sebep oluyor bu tarz vakalar. Çünkü bunlar önlenebilir ölümler.
Evet.
Hani deprem kaçınılmaz bir doğal afet biliyoruz. Ancak bununla ilgili tedbir alınsın, hiçbir şey olmaz diye tedbirler alınsa diyoruz. Ki yangın tamamen yapay afetler grubunda. Hiçbir şekilde çoğalması e, mümkün değil, gerekli kontroller ve şartlar sağlansa hiç mümkün değil.
Ve şu anda hele yeni nesil teknoloji ürünleriyle yani hem duman hem alev, ya hepsinin çok rahat bertaraf edilebileceği sistemler her ölçüde mevcut.
Tabii ki var.
Yani katlarda değil, çıktığı anda çıktığı yerde.
Tabii ki var.
Yani Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı'yla da konuştuk bunları ki yani kendisi de yangın sistemleri eğitmeniymiş aynı zamanda.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Yani e, o kadar rahat ve kolay e, çözümlenebilir bir durum ki bu, sadece yatırımını yapmak var.
Tabii. Yatırımını yapmak, periyodik kontrol yapmak gene en büyük zafiyet.
Evet.
Hep depremi de konuşurken tüm programlarda ne dedik?
Ülkemizde denetim eksik.
Verimiz eksik, denetimimiz eksik.
Hep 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 eksik.
Hep aynı şey.
Yani her konuda, çünkü mevzuatlarımız çok yerinde. Bakın o kadar güzel mevzuatlarımız var ki.
Hı hı.
Yani bunlar tamamlansa zaten bazen fazlası bile oluyor bakın.
Evet.
Hani zafiyetlere kap- kapatacak kadar güçlü mevzuatlarımız var.
Evet.
Ancak e, kontrol sistemi çalışmayınca hiçbir yönetmelik işe yaramıyor, hiçbir şey işe yaramıyor. Yani her şey alt üst oluyor.
Peki bir şey daha soracağım. De, özellikle binanın arka tarafı uçuruma bakıyor. Şimdi tabii bu da arka taraftan erişimi engelledi. İtfaiye zaten hem yol itibariyle kırk beş dakika.
Tabii gidemedi.
Mesela öyle bir yere otel yapılması normal mi? Tamam, eskiden yapılmış ama hani sonrasında bu her faciada olası bir şey yani o arka tarafın kullanılması. Bu engellenemez miydi?
Şöyle, şimdi bizim yerine giden Ankara şubemizin hinterlandında olan bir yer Bolu.
Hı hı.
Bolu'daki meslektaşlarımızdan, bilirkişilik yapan, yerinde incelemeye giden arkadaşlarımızdan da öğreniyoruz ve aslında bir takım veriler geliyor bana. Tam kesin bilirkişi raporu gelmemekle birlikte ön raporlardan görüyoruz ki biz otelde de çok kaçak ve eklenti yapı kısım var.
Hı hı.
Yani otel aslında üstünde ilave hiç projesinde olmayan izinsiz katları var.
Bir de. İzinsiz.
İzinsiz restoran bölümü büyütülmüş, izinsiz eklentiler var.
Hı hı. Zaten sadece o kısma belge alır gibi yapmışlar ya, restoran kısmına.
Yani onlar sembolik dışarıdan bir şey almışlar. O da çok şey değil ama çok kaçak bölgesi var zaten.
Hı hı.
Hiç aslında e, fonksiyonel olarak uygun olmayan, insan tahliyesine uygun olmayan, zaten iç ve dış olarak doğru planlanmamış, kaçak kaçak üstüne eklenmiş bir yapı da, hani kaçaklığı da ayrı bir vaka. Belki de imar barışından meşrulaştırdı o yasanın geldiği vakitte, bilemiyoruz.
Evet, olabilir.
Dolayısıyla hani ilk yapıldığı noktada o projesini görmemiz gerekiyor elbette. Aslında e, şu an imar yönetmeliğinde çekme mesafeleri olur ayrık nizamda, bilirsiniz.
Hı hı.
Hep bunlar itfaiye arabalarının, araçlarının yaklaşması için şehircilikten gelen afetler durumunda bunu e, şey yapacak, bertaraf edecek çözümleri oraya sokmak üzere yapılan bir takım kararlardır.
Hı hı. Tabii. Kullanımı açmak için. Tabii.
Ya mevzuatta o kadar her şey açık ki.
Ne kadar önemli.
Şimdi belki orada da önünde vardı bir tahliye yolu, bilemiyorum. Hani tam yamacın neresine denk geldi ama her şeyden önce dediğim gibi işin o kadar büyümesini, dışarıdan bu kadar büyük itfaiye e, operasyonunu gerektirecek bir yangına dönüşmemesi gerekiyordu. Elbette uçurum olması aşağıya kimse yanaşamadı.
Evet.
Arkada kaldı itfaiye. Onun gelmesi zaten zor. Bölgede bir itfaiye e, noktası yok, nöbet noktası yok ki sezonda esas
Hele sezonda. Ya senede üç ay beş ay çalışan hani oteller için bunu nasıl imkanlı kılmazlar?
elbette yani kar zaten yokuş, yani çok zor. Bursa'da da düşünün, şehirden daha ne kadar zamanda çıkacaksınız.
Tabii, tabii, tabii.
O koşullarda yani işin ironik tarafı eksi on beş on sekiz derecede insanlar yanarak öldüler. Yani böyle bir ironik vaka anca Türkiye. Hani böyle şey çok trajik.
Tarihe geçtik, yangın tarihine geçtik zaten.
Tarihe geçtik ya, literatüre geçtik yani.
Evet.
Bütün olumsuzluklar, bütün eksiklikler toplanırsa nereye dönüşür? Yani orada insanların seferberlik hali olmasa, insanlar orada kendi kendine çözümler üretmese bizim daha büyük kayıp bilançomuz olacaktı.
Tabii.
Gene insanlar bir şekilde müdahale etmişler vesaire, pratik davranmış ama onca insan, onca yetişmiş insan da kayboldu her şeyden önce.
Evet. Tabii, tabii.
Vasıflarını da duyuyoruz şimdi.
Tabii, tabii.
Yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz, evet bir sürü gazeteciler, Yazık oldu yani.
Üniversitelerde hocalar, tabii gazeteciler.
İnsanımıza yazık oldu diyelim.
Düşünün, e, siz çok daha iyi biliyorsunuz ama bir restoranda çıkan yangının on ikinci kata ulaşması. Hem evet ve zaman olarak düşünün, yani bu ciddi bir zaman alıyor.
Restoran ara yerde çünkü. Tabii erişiyor direkt. Hep yan uykuda işte.
Evet.
İnsanlar uyumuş, uyarıcı hiçbir sistem yok.
Yani çalışanların da ihmali, yani bunu size görev olarak adletmelerine gerek yok. İnsani olarak da bunu yaparsınız.
Kimseye haber verilmediğinin bilgisi çıkıyor. İşte biz söndürürüz, güveni olmuş, yangın şakaya gelmeyecek.
Tabii. Evet, evet, evet. Biz söndürelim demişler.
Evet, yani yangın ne zaman çıkacağı belli olmayan bir yapay afettir.
Yani
Çıktığı zaman doğru donanımınız varsa evet çok çabuk toparlayabilirsiniz ama eğer bu yoksa çok hızlı büyüyen ve gerçekten faciaya dönüşebilecek bir şeydir.
saniyesinde.
Kötü etkidir yani.
Peki şimdi sizce, evet, bir denetimsizlik, bir belgesizlik, büyük eksiklik söz konusu. Bu bizde Türkiye'de ne gibi değişikliğe yol açacak? Şimdi yeni bir yapılanma, yeni bir durum değerlendirmesi olur mu bu faciadan sonra? Ne dersiniz?
Bence şu an herkes birbirine yetki itibariyle topu atıyor ama yetkiler de çok açık.
Hı hı.
Hiç yetki kargaşası yok. Böyle e, konu manipüle ediliyor. Biz çok üzülüyoruz ve trajik buluyoruz.
Hı hı.
Hiç yetki şeyi yok.
Hı hı.
Neyin, neyi de olduğu belli. Evet, ara e, şeyde destekleri alırsınız yerel idarelerden ama esasında bağlı olduğu bakanlık bunun bütün sorumlusudur.
Hı hı.
Sorumluluk açısından bir şey değişeceğini zannetmiyorum ama şu an bütün toplumda, bütün ülkede okullar, oteller, umumi yapılarda bir hareket getirdi.
Evet.
Şu an iş güvenlikçi ve yangın güvenliği, yangın güvenliğinde uzman arkadaşlara sürekli talepler var.
Evet.
Mimarlara projelerimize e, de, revizyon yapacağız diye başvurular arttı.
Ya.
Yani biz vaka olunca davranıyoruz. Gene bir iki ay davranacağız. Bakın bütün ülkede şu an bir e, acaba durumumuz ne diye bir yoklama olacak. O da yapan, bunu dert edinenler, dert edinmeyen, korkanlar en azından denetlemeye tabi kalırım diye. Onun dışında hiçbir yerde bu olmayacak. Mevzuatsal olarak bir değişikliğe ihtiyaç yok aslında, çok belli. Sadece bizim belki denetleme ile ilgili bir e, sebep olur mu? Denetleme mekanizması açısından bir sebep olur mu? İnanın umutlu değilim. Depremi gördük biz altı Şubat'tan sonra gene durdu.
Evet.
Bugün hala ülkede şantiye şefliği imzacılıkla gidiyor Neslihan Hanım. Biz her programda söyledik.
Her programda söyleniyor.
Ha nasıl olabilir bu ülkede? Bu nasıl olabilir? Yetişmiş insan gücünüzde gani gani var, işsiz mühendis mimarlar ortalıkta.
Evet. Tüm akademik odalar ortak çalışma için hazır, birlikte destek için hazır.
Gönüllüyüz, sürekli hazırız ve bu kadar hala bu donanım, teknoloji, bilim her şey çok kolay artık. Eskisi gibi değil.
Hı hı.
Biz nasıl bu kadar hala gebeyiz bu kadar faciaya?
İki şey var. Bir, denetimsizlik ve iki, cezasızlık bana kalırsa.
Evet, cezasızlık.
Yani sanırım cezasızlık bu kadar rahat davrandırıyor herkese.
Cezasızlık. Evet. Şeyi de kaybettik Neslihan Hanım. İnsan olmanın bazı değerleri var.
O vicdani, evet.
Yozlaştık. Hani vicdani yükümlülük, bir şeyin denetlemesine gerek yok. Sizin vicdan denetlemesinden herkes E, nasibini almıyor artık maalesef, yozlaşmışlık da var, ahlaki sorun da var ülkede.
Tabii.
O yüzden ahlaki değerleri tam e, oturmamış veya bozulmuş toplumlarda asla kişi inisiyatifine durumları bırakmamak lazım.
Evet.
Mutlaka cezai yaptırımların aktif olması lazım.
Kanun bunun için mi?
Çünkü biz kendi kendine şey yapabilen bir e, ülke değiliz. Hep örnekliyoruz ya, Almanya'daki bir vatandaşımız Türkiye'ye geldiğinde nasıl başlıyor esnetmeye? Ama Amerika, Almanya'da yapamıyor ya da Amerika'da yapamıyor.
Evet. Hemen. Tabii tabii. Orada hız yapamıyor, burada ortalığın canını okuyor.
Burada yapıyor. Neden? Çünkü şey biliyor, esnek, esnek.
Karşılığı yok. Tabii karşılığı yok.
Esnek olan her yerde insanın zafiyetleri ortaya çıkabiliyor. İzin vermemek lazım.
Peki şimdi e, bilinçsiz vatandaşlar, sade vatandaşlar olarak artık otellere karşı bir korkumuz oluştu.
Evet.
Ne yapmamız lazım? Yani bu yangından, şundan, bundan e, korunacağız derken internet sitesinden rezervasyon yaparken yangın güvenliğine dair bir şey yoktu şimdiye kadar. Şimdiden sonra konur mu bilmiyorum.
Evet.
Nasıl davranmamız lazım? Neye bakmamız lazım?
Aslında çok güzel soru. Evet, toplum olarak erki, erk dediğimiz e, mekanizmayı çalıştıracak bir takım talepleri çoğaltmamız lazım.
Hı hı.
E, bir kere son işletme ruhsatını isteyerek tüm belgelerin tamam olup olmadığını kontrol edebiliriz, isteyebiliriz. Bunu size e, sunmak e, zorundalar. Veya e, bir süre belki de gerçekten bununla ilgili bakanlığın güvenliği sağladık, denetleme yerinde diye kendi beyanları olmadığı sürece belki bunu protesto etmek lazım. Yani kimsenin de ticaretine engel olmak istemiyoruz ama şu an bu tarz umumi yapılara çok büyük iş düşüyor. Yani insanları güven, güvenle ikna etmek durumundalar.
Tabii.
Orada güvenlik gerekli tedbirlerin alındığıyla ilgili. Yani biz şu an depremden sonra okullar iyi mi diye bize mesela hep sorular geldi. Bunun şeyi mi, rapor bulmuş vatandaş, bunun raporu nasıl?
Tabii, tabii.
Benzer şekilde yangınla ilgili takipleri yapabilirler. Bunu kurumdan isteyecekler.
Hı hı hı.
Aslında bunu okullardan da istemek lazım. Veliler olarak her yerden istememiz lazım.
Bütün hastanelerden, A V M'lerden, hani toplu insanların bulunduğu her yerden.
Elbette e, olmadı. Bursa'da yangın da oldu, şey hastane yangını oldu.
Oldu tabii.
Geçen sene fabrika yangını oldu.
Tabii, tabii, tabii.
Ve ne hikmetse hep kontrolsüzlük, denetimsizlik veya kaçak yapı sebebi.
Evet.
Gerçekten artık yorulduk, illallah geldi. Bu kadar pisi pisine ölümlerin yaşandığı ülke olmayalım artık. Çok üzülüyoruz. Yani biliyoruz ya, bir de olanaklar çok kolay.
Evet.
İmkanlar, mevzuat, malzemeler, teknoloji çok uygun, çok yeterli.
Yönetmelik var, evet, mevzuat uygun.
Neden olamadığı artık isyan sebebi yani.
Kişi inisiyatifine bırakılan ve bu inisiyatiflerin bir şekilde cezalandırılmadığı bir sisteme dönüştük.
Cezai yaptırım mutlaka gelmesi lazım.
Hı hı hı.
O belki hani bu anlamda ufacık bir şey değilse gerçekten çok büyük bir yol almış oluruz. Çünkü çok büyük zafiyet var.
Şimdi özellikle bu yangına karşı dediğiniz gibi oteller dışında tüm okulların, hastanelerin vesairelerin, yani insan çoğunluğunun olduğu her yerin bir elden geçmesi lazım.
Geçmesi lazım ve sürekli akabinde devamının kontrol edilmesi lazım.
E, biz bunun için ne yapalım? Nasıl duyurularda bulunalım? Yani çocuklarımızın gittiği okulların E, yangın güvenliği var mı diye kime başvursun vatandaş? Gittiğimiz A V M'nin, gittiğimiz hastanenin yangın güvenliği var mı diye kime soralım, ne yapalım?
Yani yönetimlerine sorulup bunun güncelliğini takip etmek lazım.
Hı hı hı.
Yani almış olması, beş sene almış olması, önce almış olması yetmiyor çünkü.
Ya gerekirse bunlar, onu diyorum, hatta gerekirse hepsi tüm bu kurumlar web sitelerinde bunu güncel olarak yayınlasınlar mı?
Tabii böyle bir şey, yasal belki böyle bir ilave madde gelebilir.
Değil mi?
Herkes güncelliğini, tüm tedbirleri yangın açısından tüm tedbirleri aldığına dair iş güvenliği e, taramalarını ve kontrollerinin tam olarak yapıldığına dair belki bir belgeleme sistemi gelebilir.
Evet.
Değil mi? Şimdi yapılarda da biz benzer şeyi öneriyoruz. Yani ne kadar doğru yaparsanız yapın, akabinde devam, bunun kontrolünü, periyodik kontrolünü sağlamadığınız sürece anlamı yok.
Yapmazsanız olmaz. Tabii.
Belgeleme sistemi, bakanlık aslında yapılarla ilgili buna gidiyor. Hani depremsellik açısından, proje uygunluğunun bozulmaması açısından bir kontrol sistemi getirmeye çalışıyor.
Hı hı.
O zaman yangınla ilgili de belki böyle bir kontrol sistemi mevzuatsal olarak koyacak. Düzenli kontrol eden, bunu kamusal e, platform, yani kamu gücüyle, personeliyle sağlayamıyorsa o buna uygun firmalar üzerinden, lisanslı akredite firmalar üzerinden yürütecek. Nasıl ki yapı denetim sistemi var yapıları kontrol etmek için ve akabindeki süreci onlara tekrar pas etmeye çalışıyor. Yangını da kontrol eden bir ara e, mekanizma ihtiyaç var demek ki yapamıyorsa.
Ki bence bunun da e, akademik odalarla işbirliği halinde kendi başına bunu yapmaya çalışan, e, işte bu aynı otelde olduğu gibi haricen buna kafasına göre onay veren firmalar denetiminde olmamalı bu.
Kesinlikle. Asla asla ki yani ticaretin bu kadar e, her şey olduğu bir noktada veya inisiyatif ve kişiye bağlı olduğu bir noktada e, biraz daha kamusal denetimi e, özünde yaşatan mekanizmaları bırakmak lazım.
Değil mi?
Hep söylemiyor muyuz? Akademik odalar, hiçbir ticari kaygımız yok.
Evet.
Sadece kamu yararına çalışan ve bunun için gönüllü olan, buralarda görev alan insanlarız.
Hep elinizi taşın altına da koyuyorsunuz.
O zaman elbette proje kontrolünü nasıl istiyoruz biz getirin ve bize getirmiyorlar, işte sonuçlarını görüyoruz hem depremsellik hem de yangın bağlamında. Aslında bizlere gelse ve bunun periyodik kontrolü bizlere bırakılsa bunu yapacak gayet gücümüz var yani gayet donanımımız var, uzmanlığımız var elbette.
Evet. Ekipler var. Teknik olarak bilgi var, zaten birikim var ve e, bu kurumlara e, yapılacak küçücük anlaşmalar ihtiyaç bunun için.
Evet, evet, evet. Çok çok basit anlaşmalarla bunlar yıllarca yapıldı. Yani çok yakın tarihe kadar yapıldı. Bir anda hepsi feshedildi. Ne oldu? Ülke daha mı iyi oldu? Hayır. Yani sadece kapital lobisine göre bu kadar bilimden ve teknikten uzaklaşmanın sonuçlarını yaşıyoruz. Daha da yaşayacağız.
Hı hı.
Hareket edilmezse gerçekten yaşamaya devam edeceğiz.
Çok üzülüyorum ama vatandaşı bilinçlendirmek dışında yapabileceğimiz çok az şey var.
Evet evet, talep eden olması lazım vatandaşın.
Evet. Sevgili izleyici, sevgili vatandaş, çocuklarımızı gönderdiğimiz okullar, özel ya da kamu fark etmez. Gittiğimiz hastaneler, özel ya da kamu fark etmez. Gittiğimiz her yer, toplu olarak bulunduğumuz her yerden bunu talep edebiliriz. Yani bu belki de ufacık bir mesajımıza, ufacık bir mailimize ya da orada bir minicik dilekçemize bakar. Bu bir iki değil, üç, beş, on, yüz olunca inanın herkes bunu ciddiye almaya başlar diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki talep olursa karşılık oluyor.
Ne dersiniz?
Bu ülkenin gerçeği bu, evet.
Aynen olur. Biz istersek maalesef Türkiye'de ağlamayan çocuğa mama vermiyorlar. Dolayısıyla biz ağlayacağız. Bizi ağlamadan biz bunu yapalım. İsteyelim ki bir şekilde bu tetkikler yapılsın, bu görevliler atansın.
Evet, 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 evet.
Ülkemizde o kadar çok mühendis, o kadar çok işini bilen İşin uzmanı var ki bunu yapabilecek eleman eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum.
Hayır, hayır, hiç yok. Hiç yok.
Aynen öyle. Sadece bu eksiklerin tamamlanması için bilgilerine ihtiyaç var. Onların bilgisine dayanmamız, onların bilgilerine başvurmamız lazım. Ve bunu da yapabilmenin tek yolu biz sivil vatandaşlardan geçiyor. Biz bunu isteyelim, biz bunu talep edelim ve bunun için bir yol açalım.
Kesinlikle.
Başka çare yok diye düşünüyorum.
Talep olmayınca erk hareket etmiyor. Yani öyle bir sistem bu ülke.
Hani bunun kadermiş gibi başımıza geldiğini düşünmek yerine kadere inanıyoruz, o ayrı, ama bu kader değil. Bu göz göre göre gelen bir cinayet artık.
Tabii tabii bu göz göre göre gelen artık cinayete teşebbüs gibi bir şey olmuş. Yani bu kadar hatalar silsilesinin e, kadere bağlanacak tarafı yok.
Evet. Biraz internetten araştırma yapılınca aslında Türkiye'de yangın sistemlerinin e, yangına ilişkin mevzuatının ne kadar değerli ve açıklayıcı olduğunu da görebilir herkes.
Evet evet, çok açık. Evet.
Dolayısıyla bunu uygulamayan işletmelerden bunu talep etme hakkımız da olabilir.
Tabii.
Biz uyaralım, biz bilgi isteyelim, biz gerekirse CİMER'e yazalım bunları. En kötü ihtimalle yani küçücük bir bireysel sıkıntımızla yazıyoruz.
Elbette, elbette, elbette.
Her okulla, her kurumla ilgili yazalım gerçekten.
Evet, güzel söylediniz. Ee, çok ufacık bir şeydi. Aslında bizi çok ilgilendirmeyen bir şeyi bile CİMER'e taşıyabiliyoruz.
Evet.
Esas güvenliğimiz ve hayatımızı ilgilendiren bu konuları neden talep eden taraftadayız? Vatandaş olarak biraz bunları artık talep etmemiz lazım. Ee, çünkü bunun şeyi yok. Ee, ölümler her an her yerde bakın gelebilir.
Evet.
Şimdi Uludağ'da da bütün otellerde başlamış kontrol. Demek hiçbiri yapmamış.
Değil mi? Evet.
Bugün Bursa'da o kadar çok e, mimar, mühendis ve iş güvenliği uzmanı oraya gitti ki şeye.
Ya.
Ya biz vaka mı yaşamamız lazım bunu gör şey gerekliliğini bulmak için.
Ya bir de dağda olmasına sadece gerek yok. Şehrin her yerinde var değil mi?
Tabii canım, yani işte özellikle dağda daha bir hareket var.
Hangileri yaptırıyor? Tabii. O, tam da sezon şu anda zaten.
Şehirde de elbette başlamış ama evet evet evet. Yani mevzuatımız bakın dakika hesabını bile veren, hani hangi malzemenin hangi, ne kadar dakika tanıdığına kadar her şey belli. İşte iki katın üstünde yirmi yataklı üstünde olan tüm otellerde bunlar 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 çok tanımlı. Yani gerçekten çok değerli uzmanlarca, hocalarımızca hazırlanan mevzuatlarımız var. Deneyimlenmiş pratikler dünya normlarında.
Evet. Biz bunu hayata geçirelim Sayın Başkan. Yani biz bunu bir hashtagle duyuralım.
Evet, yapalım. Değil mi? Kampanya gibi.
Evet.
<laughs>
Yani hiçbir şey yapmıyorsak CİMER'e şikayet edelim. Orada oluşan e, bir topluluk, hani birçok dilekçe topluluğu change nokta orada şurada burada ama CİMER'e sanki buna ulaşması en güzel ve sonuç alınabilecek şey gibi.
Esas evet, evet, evet. Herkes ilan etsin platformlarında güncelliğini biz de görelim orada.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Biz buradan duyuruyoruz.
Kurum onaylarını görelim.
Tüm bu kurumların, evet, e, yangın güvenliğini, deprem güvenlikleri aslında hepsi için geçerli bu.
Elbette.
Biz vatandaş olarak bunları birebir takip edemeyebiliriz ama toplu olarak bunların sonuçlanmasını bekleyebiliriz.
Ya hiçbir şey yapamıyorlarsa buldukları belgenin ne anlama geldiğini, yeterli olup olmadığını bakın akademik odalara getirebilirler. Biz bunun içinde varız zaten. Hiçbir bedel almadan bunun karşılığını veriyoruz zaten.
Evet. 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 Yani e, akademik odalara her şeyi sorabiliriz. Bakın her aradığımızda gelip yanımızda bizimle program yapıyorlar. Her taşın altına elini koyuyorlar. Aynı bizim gibi. O yüzden de bunu yapmayı görev biliyoruz.
Evet, evet.
E, bu yangına ilişkin söyleyecek eminim çok şeyimiz var ama evet.
Çok şey var. Üzülüyoruz. Gerçekten öfkeleniyoruz Neslihan Hanım. Yani olmaması gerekiyor.
Aynen.
Bilimin tarafında olan bir insan olarak çok isyan ediyorum. Yani keşke elimde bir güç olsa, yani erkin kendisi ben olsam neler yaparım diye içimden geçiyorum ve bizim gibi bütün arkadaşlarımız aynı şeyi söylüyor.
Keşke. Keşke.
Yani e, bu kadar e, Sığlık, cehalet, vurdum duymazlık olmaz.
iki bin yirmi beş yılında
iki bin yirmi beş yılında olmaz. Dünya ile yarışmamız lazım bizim.
uzaya çıkarken biz hala bir dağ otelinde bunları konuşuyoruz.
Evet. Evet. Ya maalesef, maalesef.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok anlamlı oldu.
Haftaya daha güzel konuları konuşacağız inşallah.
Evet.
İnşallah. Yani konu kötü ama inşallah güzel şeyler konuşuruz.
<laughs> Evet, evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, ihmalleri, denetimsizlikleri, eksiklikleri konuşmaya devam etmek zorundayız. Ee, Şirin Başkan'la da konuştuğumuz gibi lütfen bu hissettiğiniz, bu gördüğünüz eksiklikleri CİMER'e bildirin. CİMER'de en azından bunun bir karşılığını alabiliriz. Toplu bir e, noktaya ulaşabiliriz. Belki Türkiye genelinde bir hareket olur ve e, tüm bu denetimlerin en azından yapılmasını sağlarız.
Kesinlikle.
Güncellenmesini sağlarız.
Kesinlikle.
Bu bile çok büyük bir hareket hepimiz için. Nesli Yaşam'ı beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı bekliyoruz. Bize önerileriniz varsa elbette ki onları da sizin adınıza duyurmak için bekliyoruz. Kolay gelsin.